Ben 2013 yılından beri Arktik bölgesinde faaliyetlere katılıyorum. 2015'ten beri de bizzat aktif olarak ekstrem faaliyetler gerçekleştiriyorum. Bu sefer Lofoten Adaları diye bilinen bir bölge var, Norveç'e bağlı. O bölgeye gittim. Lofoten Adaları'nda aslında çok da bilinmeyen bir bölge, Ballstad şehrine gittim. 68 kuzey enlemlerinde yer alıyor. Normalde kış dönemi orada dalışlar yok. Sezon dışındaydı. Ancak ben özel izin aldım. Kendileriyle önceden görüşmeler yaptım. Çünkü aslına bakılırsa ben yerli halklar çalışıyorum ama aynı zamanda dalgıç olduğum için ve soğuk iklim dalıcısı olduğum için o bölgede kış döneminde de bir dalış yapmak istedim. Ve aslında dalış yaparkenki amacım şuydu. Yine diğer ekstrem faaliyetlerimde olduğu gibi halkın ilgisini çekmek, sonrasında ise alt metinde hani o bölgede iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinin hem günlük hayatı hem de genel olarak bölgeyi nasıl etkilediği ve bize yönelik potansiyel sonuçlarından ve etkilerinden bahsetmekti. Fakat bu sefer bir farklılıkla karşılaştım. Yani daha önce Baykal Gölü'nde de dalmıştım. Yine diğer soğuk bölgelerde buzaltı dalışları da yapmıştım. Grönland'de dalmıştım. Grönland'de mesela örneğin çok daha sağlıklı kelp ormanları görmüştüm. Burada bu dalışımızda ise kelp ormanlarında artan su sıcaklığıyla beraber inanılmaz sayıda deniz kestanesiyle karşılaştık. Ve deniz kestaneleri kelplere çok ciddi ölçüde zarar vermişti. Bizzat yerinde gözlemledik. Yani hani burada dikkat çekeceğim konu aslında dalıştı. Fakat dalışta doğrudan iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini ki videoları da paylaşırım. Sizler de görmüş olursunuz. Burada bu şekilde görmek ve deneyimlemek benim için de açıkçası çok korkutucu bir tecrübeydi. Yani hani bu denli yoğun bir şekilde olumsuz etkiyi görmeyi beklemiyordum açıkçası. Dolayısıyla o bölgede de artık artan su sıcaklığıyla beraber deniz kestaneleri sayısındaki artış ve bizim aslında su altı yağmur ormanları dediğimiz ve su döngüsünü, oksijen döngüsünü ayakta tutan kelp ormanlarının bu denli olumsuz etkilenmiş olmasını görmek gerçekten acı bir tecrübeydi benim için de.
Şu an gözlemlediğimiz artış devam ediyor. IPCC aslında bu artışı +2'de sabitlemeye çalışıyor. Fakat her sene yapılan ölçümlerde bunun daha da kötüye gittiğini görüyoruz. Karbon emisyonlarındaki artışla beraber dünyamız normalde aslında kendini yenileyebilen bir kapasiteye sahip. Biz yer küre diyoruz ama aslında bahsettiğimiz şey su küre. Yani su küredeki olumsuzluklar, yaşanan bu döngüdeki olumsuzluklar su kürenin kendi adaptasyon becerisini de bozuyor ve su kürede meydana gelen bu tarz dengesizlikler bizim dünyamızın iklimini de oldukça olumsuz etkileme potansiyeline sahip. Şu anda mesela yerli halklar çalışırken bir yandan da iklim mültecileri konusunu çalışıyoruz. 20 ila 30 yıl içerisinde bu olumsuz etkiler nedeniyle iklim mültecilerinin ortaya çıkacağı tarzında bir takım öngörüler var ki bu işin de afet yönetimi boyutu. Dolayısıyla biz buna aslında artık iklim değişikliğine yeni nesil afet diyoruz ve bu noktada artık 30 yıl sonra biz bunu bir afet olarak konuşmaya başlayacağız gibi görünüyor. Şimdi öncelikle somut adımlar atılması lazım. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bu noktada pek çok görev düşüyor. Ama sadece Çevre Şehircilik Bakanlığı da değil. Yani biz burada aslında küresel ölçekte bir şeyden bahsediyoruz. Tüm dünyada mesela karbon emisyonlarını azaltmak için yeşil enerji örneğin pek çok yöntem var. Bu çok boyutlu ve çok katmanlı bir süreç. Yani sadece şunu yapın ya da sadece bunu yapın değil. Çok ciddi, önemli bir yönetişim süreci gerektiriyor bu. Tüm devlet kurumlarının ve tüm ülkelerinin eş zamanlı çalışabilme becerisini de gerektiriyor. Yapılacak aslında önlemler, temel önlemler belli. Bunların uygulanması noktasında ve halk tabanına da inmesi, yani toplumda bir karşılık bulmadığı sürece yine başarılı olamıyoruz. Toplumda karşılık bulacak şekilde bunların tekrardan revize edilerek uygulamaya konması gerekiyor ve çok ciddi bir yönetim ve yönetişim süreciyle beraber bu önlemlerin uygulamaya konması lazım.